Harika bir sonucu var. Yani hedefin Galatasaray mıydı?
Yani ı-ı. Ya ben bir denemede matematikten on üç boş bıraktığımı hatırlıyorum. Çok zorluyordu beni matematik. Ben bunu çözmem deyip kitabı kenara fırlattım.
Herkese merhaba, herkese selam tekrardan. Kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni video çekiyorum ve bugünkü videomuzun konusu da L G S hakkında bir soru cevap. Ama ben L G S sınavıma girdiğimden beri çok zaman geçtiği için yanımda bir yardımcım var, Asya. Hem benim akrabam, hem yakın bir arkadaşım, hem de aynı ortaokulda okuduk. Ve bugün sizlerle beraber Asya ile beraber soru cevap çekeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki neden Asya ile beraber soru cevap çekiyorsun? Çünkü Asya'nın e, L G S iki bin yirmi ikide harika bir sonucu var ve kendisi Galatasaray Lisesi'ne gidecek. Ve dedim ki hani hem L G S hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa bunları cevaplayabileceğimiz, hem de Galatasaray Lisesi'ne gitmek isteyenler, işte L G S'den iyi sonuç elde etmek isteyenler e, direkt Asya'ya, bu sene girmiş Asya'ya direkt sorabilirim diye düşündüm. Asya, ilk başta kendini tanıtmak isteyebilirsin istersen.
Evet, merhaba hepinize. Ben Asya Kocabıyık. Bu sene L G S'ye girdim ve beklediğimden çok çok iyi bir sonuç elde ettim.
Çok güzel bir sonuç. <laughs> Asya'nın sadece sos, İnkılap'ta, İnkılap olarak bir geçiyor. Artık L G S'deki dersleri de unuttum.
Evet.
İnkılap'ta sadece bir tane yanlışı var ve onun haricinde hiçbir yanlışı yok ve bugün salı günü, şu an videoyu çekiyoruz. Dün tercih sonuçları açıklandı ve Galatasaray Lisesi'ne gideceği kesinleşti ve bence harika bir şey. Yani mesela şu an bunun hakkında ne düşünüyorsun? Galatasaray Lisesi'nde bir öğrenci olmak sana neler hissettiriyor?
Yani şu an hani daha okula gitmediğim için gerçek değilmiş gibi hissediyorum açıkçası.
Evet.
Heyecanlıyım bu konu hakkında. Çünkü hani herkesin, çoğu kişinin hayali olan bir okul.
Ve hani herkesin bildiği bir okul hani.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin birinci sırasında olan bir okul. En iyi lise. Her alanda en iyi şey. Ve mesela Fransızca göreceksin.
Evet.
Biliyor musun yani Fransızca hakkında bir şeyler biliyor musun? Daha önceden bilgin var mıydı? Yok.
Hiç yok.
Ama Galatasaray Lisesi'ndeki öğretmenler de yani hiç gitmedim bilmiyorum ama hani bence öğrencilerin Fransızcayı bilmediğini bilerekten en temelden alacaklarını düşünüyorum ama bence Fransızca öğrenmek de heyecanlı olabilir senin için.
Hı hı. Bence de. Evet, çünkü hani şu an Türkçe dışında bir İngilizceyi biliyorum.
Evet.
Hani yeni bir dil, yeni bir okul.
Ve senin için çok fazla bir fırsat kazandırır.
Evet.
Çünkü yani Galatasaray Lisesi boşuna Fransızca öğretmiyor. Hem bunu derslerine adapte etmeye çalışır hem de işte e, yurt dışı ya da işte şehir içinde yapılan etkinliklere de empoze etmeye çalışır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, öyle.
Buraya birkaç tane soru hazırladım. Şimdi Aslı'yla beraber bunları cevaplayacağız ki hem sizin de hani böyle L G S zamanında merak ettiğiniz sorular varsa bunları öğrenmiş olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi ilk sorumu soruyorum Asya. Hazır mısın?
Hazırım.
E, dönem başında böyle güzel bir sonuç yapabileceğini hayal ettin mi? Yani hedefin Galatasaray mıydı?
Yani ı-ı. Ben hedefim aslında başta Beşiktaş Anadolu istiyordum.
Hedefin neydi?
Sonra baktım böyle denemeler güzel gidiyor. Ben dedim neden hedefimi yükseltmiyorum?
Çok mantıklı.
Sonra Kabataş Lisesi'ni istedim.
Galatasaray'a hiç girebildiğini düşündün mü?
Düşünmedim.
Yani L G S'den önce.
Hayır.
Hiç mi?
Yani sadece hani arada bir hayal ettim tabii Galatasaray Lisesi'nde okusam nasıl olur falan diye ama hani o hayaldi yani gerçek olacağını hiç düşünmedim.
Ve şu an gerçek oluyor.
İhtimal vermedim.
Ay çok heyecanlı. Ben Asya'dan daha heyecanlıyım bu arada.
Evet.
Çünkü dün gördüm yani Galatasaray Lisesi'ne gireceğini, o sonuç listesini ve o kadar heyecan vericiydi ki çünkü biz yani ortaokul zamanlarında ben sekizinci sınıftayken korona çıkmadan önce işte ben onun sınıfına gidiyordum. O benim sınıfıma geliyordu ki Asya o zamanlar çok çok daha küçüktü.
Evet.
altıncı sınıf oluyordu değil mi?
Evet.
iki yaş küçük olduğuna göre altıncı sınıf oluyordu ve yani o zaman da işte ben L G S stresiyle boğuşuyordum ve ben şu anda bir okulda okuyorum ve Asya da şu anda yeni bir liseye geçecek.
Hı hı.
Bu aslında hani kendimi abla gibi hissettiğim için Asya'ya karşı çok duygusal bir şey.
Evet.
Gerçekten inanamazsınız. <laughs> İkinci sorum. Dönem içerisinde denemelerinde dalgalanma oldu mu? Yani böyle hani şu anda öğrencilerin gözünde aslında hani Galatasaray Lisesi'ne gitmiş bir öğrenci olarak bir yanlış yapmışsın. Hani denemelerde böyle hiç daha fazla yanlış yaptığın denemeler oldu mu? Yoksa hep
Çok fazla oldu. O kadar oldu ki. Yani ben de hani yılın başında bu L G S birincilerin tonguç olan videosunu izledim açıkçası.
herkes izliyordur onları da.
Evet, bence de.
<laughs>
Ve hani orada diyorlar ki işte benim on beş yanlışım çıkıyordu ya da işte altı yedi yanlışım çıkıyordu. Ya ben bir denemede matematikten on üç boş bıraktığımı hatırlıyorum.
Aa.
Yani hani şey diyorlar, düşününce onlar işte minimum dört yüz falan almışlar. Ben üç yüz kırk aldım Mart ayında. Evet.
Yani Mart ayında, Ocak, Şubat, Mart.
Evet, az kalmıştı. Benim zaten Mayıs'ta düzeldi matematiğim. on net geçemiyordum. Yani çok zorluyordu beni matematik özellikle. Yani sözelde sıkıntı yoktu. Ben son iki haftada topladım matematikle feni.
<laughs> O yüzden hiçbir zaman umudunuzu bırakmayın yani.
Öyle yani. <laughs> Evet.
Çünkü denemeler zaten sizin hani yanlışlarınızı görmeniz için yapılan şeyler.
Hı hı.
Böyle ben de röportajları falan izledim, herkes hani işte bir tane yanlışım çıkıyor denemelerde falan.
Cidden
Ama zaten senin en iyi deneme sonucunda L G S değil miydi?
L G S oldu, evet.
Ben gerçekten hocalar hep derdi işte en iyi denemenizi L G S olarak düşünün ve onu yapın derlerdi. Çevremde hiç böyle bir örnek görmemiştim ama Asya'nın en iyi deneme sonucu L G S'de oldu ve harika bir şey.
Evet.
Peki hiç motivasyonun bozuluyor muydu?
Tabii ki.
Yani ne, neler yapıyordun peki? Yani özel olarak yaptığın bir şey var mıydı?
Yani
Kendini zorluyor muydun? Ders çalışmayı bırakıyor muydun?
hı hı. Ben, e, şöyle bazı arkadaşlarım, yani fark ediyordum kendilerini sınav için fazla yıpratıyorlardı psikolojik olarak özellikle. Sen de böyleydin değil mi?
Evet. <laughs> Zor bir süreç.
Ben hani hem Begüm abla var öyle örnek olarak hem arkadaşlarım var. Ben yılın başında kendime dedim ki ben bir sınav için kendimi yıpratmayacağım. Hani zorlandığımı düşündüğüm an ders çalışmayı bırakırım diye şey yaptım. Hani tabii ki çok zorlandığım anlar oldu. Ben ara verdim bayağı uzun bir süre. Ama sonrasında toparlamayı da başardım.
Evet, çevrende çünkü benim ve ben gibi vesaire örnekler olduğu için böyle bir şeye ulaşmışsın.
Evet. Hı hı.
Çünkü gerçekten L G S zamanını kötü bir şekilde atlatan bir öğrenci olaraktan L G S'den çıktım. Bir dakika sonra dedim ki hani gerçekten büyütüldüğü gibi bir şey yokmuş.
Evet.
Ve hani bunu tam L G S'den çıktığınızda, o kapıdan çıktığınızda anne babanızı sizi böyle merakla beklerkenki halini gördüğünüzde anlıyorsunuz L G S'nin o kadar da büyük bir şey olmadığını.
Evet.
O yüzden kendinizi üzmeyin. Deneme netleriniz de düşebilir. Bakın yani yanlış da yapabilirsiniz denemelerde. Matematik netleriniz de düşebilir. Sonra yükseliyor ve Galatasaray Lisesi'ne girebiliyorsunuz. <laughs> Peki şimdiki L G S öğrencilerine işte ne zaman da izliyorsanız işte iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş ne zaman izliyorlarsa verebileceğin en büyük tavsiye nedir?
İşte az önce de dediğim gibi aslında sınavdan dolayı kendinizi yıpratmamaya çalışın. Hani tamam belki hedefleriniz var ama bu sizin psikolojinizi bozmaya başladığı anda birazcık ara vermeniz gerekebilir. Bir de ben şeyi fark ettim. Bizim aldığımız test kitaplarındaki sorular L G S sorularından kat kat daha zor. Onları yapamadığınızda üzülebilirsiniz ama L G S bu kadar şey değil, o test kitaplarındaki sorular kadar zor değil.
Hiç L G S'ye benzer bir kaynak çözmedim ben hayatımda.
Evet.
Hiç öyle bir kaynak yok çünkü ya çok basit karekök kadar ya da çok zor Okyanus Master kadar.
Hı hı.
Çözdüm mü hiç Okyanus'u?
Evet, onu çözdüm, evet.
Yani çok psikolojimi bozuyordu ve onu çözebilen bazı insanlar vardı ve onları görmek beni daha da mutlu ediyordu ama benden daha kötü liseye gittiler. Yani bunu kötü anlamda söylemiyorum.
Hı hı.
Yani çözememeniz kötü bir şey değil, anladınız mı? Okyanus Master'ı çözemediğinizde ağlamayın. Çünkü ya ben ağlıyordum çünkü çözemiyordum bir kaynağı, anladınız mı? Matematik netimi yükseltmek istiyordum ve Okyanus Master'ı çözemeyince, diğer insanlar çözemeyince üzülüyorsunuz. Üzülmeyin.
Evet.
Yapmayın bunu kendinize.
O Okyanus Master'ı ben de çözüyordum. Sonra bu M E B'in örnek soruları olsun ya da geçen yılın çıkmış soruları falan olsun. Onları görünce dedim ki hani bu sorular kat kat daha zor. Ben bunu çözmem deyip kitabı kenara fırlattım. Yani, evet.
Mantıklı bir şey. Gerçekten öyle olması lazım.
Psikolojim bozuluyordu çünkü.
<laughs> Diğer sorumuz. Okuldan sonra bir günün nasıl geçiyordu?
Okuldan gelince bazen yemek yemeye vaktim oluyordu ama bazen de olmuyordu.
Neden?
Çünkü dershanem dörtte başlıyordu ve benim okulum da üç on beşte bitiyordu.
Evet. Doğru. Dörtte mi başlıyorsun diyorsun?
Evet, üç buçukta zaten eve anca varabiliyorum. Giyinip çantayı hazırlayıp direkt gitmem gerekiyordu. Çoğu zaman yemek yiyemiyordum. İşte dershaneye gidiyordum. Orada iki, üç, dört kaç ders oluyordu unuttum.
<laughs>
Dersleri işledikten sonra eve geliyordum. Yine çok yorucu oluyordu tabii. Evde de bir tık daha az ders çalışıyordum. Yani ödev varsa onu yapıyordum. Çünkü okulda olsun, dershanede olsun yeterince çalıştığımı düşünüyordum.
Bir dershanenin olmadığında ne yapıyordun?
Dershanem olmadığında evde bir tık daha fazla çalışıyordum.
Ben de kendi günlerimi hatırlıyorum. Annem böyle çantama şey yapıyordu. Folyoya sarılmış tostu atıyordu böyle diyordu.
Değil mi?
Kızım sen bunu yersin diyordu. Çünkü benim dershanem dört buçukta başlıyordu ama ben yine de yetişemiyordum mesela ona.
Evet.
Peki günlük soru çözme miktarınız sabit miydi ve hani bu böyle işte Eylül'de başlayan o maratonla beraber hani Mayıs ayına kadar arttı mı?
Düzenli değildi benim soru sayım.
<laughs>
Hani dershane bize hani program yapıyor, veriyor. yüz ile başladık sanırım. yüz ya da yüz yirmi idi. Sonra işte zaten ben Kasım ayına kadar bayağı düzenli ders çalıştım ama Kasım ayından sonra Gitti.
<laughs> Bıraktım.
Evet, çok şey oldu yani.
<laughs>
yüz yirmiye başladık sanırım. Sonra yüz elliye çıktı. Sonra ben e, Aralık sonu Ocak başı gibi korona oldum. On dönemler hiç ders çalışamadım direkt. Sonra tekrar toparlamam için hani üç yüz soruyla başlayamazdım. yüz ile yüz elli ile başladım. Bazı günler Evet, bazı günler hiç soru çözmediğim de oldu.
Tekrar en başa aldın yani.
Bir de şöyle bir şey var, ben hani vicdanen rahatlamak için inkılap bana kolay geldiği için inkılap çözüyordum hep. Yani matematiğe, matematikten daha çok inkılap çalıştım ben.
Bu arada biliyor musun? Ben de. <laughs> Ben de öyle yapıyordum. Çünkü yani işte hani orada soru çözme şeyimin gözükmesini istiyordum. Ne çözebilirsin? Ben tarihi çok seviyorum mesela. Ortaokulda da çok seviyordum. Sosyal hiç sevmezdim çünkü haritalar vardı. İnkılaptan sürekli deneme, sosyal denemeleri, sürekli bir şeyler çözüyordum ve soru sayısı olarak çözüyordum. Çözüyor muydum? Çözüyordum. Ama sonra ikimiz de inkılaptan birer yanlış yaptık.
Yani. <laughs> Sen de mi?
Evet, ben de inkılaptan yaptım yanlış. Ya ben diğer derslerden de yanlış yaptım.
Evet.
O ayrı bir şey ama inkılaptan da yanlış yapmıştım. İngilizcem ve dinim fulldü. İnkılaptan bir yanlış yapmıştım. L G S'de o yapamadığım bir soru, hani o an sınav heyecanıyla mı yapamadın yoksa sınavdan çıkınca baktın yapabiliyor muyum?
Yani sınavdan çıktığımda arkadaşım söylediğinde yanlış yaptığımı fark ettim ama ben tamamen soruyu yanlış yorumlamışım. Ondan dolayı oldu.
Ha.
Hani sınav heyecanı değil de ben farklı düşünmüştüm yani.
Bir soruya bakıyor her şey ya. Ne kadar acı aslında. Bu öğrencilerin işi gerçekten hiç bitmiyor. Siz daha liseyi görün. Neler neler var. Peki evet.
Korkutma beni.
<laughs> Bilmiyorum yani her lisede her lise değişir tabii ama lise çok farklı bir ortam ya. Sınav günü nasıldı? Heyecan stres bakımından. Yani sabah kalkmalar işte hani böyle baş ağrısı oldu mu heyecan, karnında kelebekler uçuştu mu böyle falan.
Yani böyle falan olmadı aslında.
Böyle falan. <laughs>
Ya ben stresi L G S'den bir önceki gün yaşadım. Bayağı gergindim, çok sinirliyim. Annemle tartıştık falan. Ben gittim aynayı kırdım. Ama hani bir şey olmaz. <laughs> Sorun yok. O aynayı kırdığım için bayağı rahatlamıştım.
Evet, böyle şeyler yap. E, aynayı kırmayın da.
Hmm. Evet.
Yani e, belli bir boşalım yaşama...
Kağıt falan yırtabilirsiniz ama.
Evet, böyle bir boşalım yaşamanız gerekiyor gerçekten. Çünkü ben de bir hafta önce aynılarını yaşamıştım.
Değil mi?
Aynayı kırmamıştım. Bunu yeni öğreniyorum bu arada.
Evet.
Aynayı kırmamıştım ama bir e, şey yaşamıştım yani ve ağır gelmişti aslında yaşarken. Daha sonrasında L G S günü ben de hiç sıfır heyecan, stres, stresli ama L G S'den önceki günlerde ben normal denemelere de çok heyecanla giriyordum ve normal denemelere de giremiyordum ben heyecan ve stresten.
Evet.
Hiçbir şey olmadı yani. L G S sabahı normal denemeye gidermiş gibi gittin.
Evet yani tabii içimde bir heyecan vardı ama ben onu bastırdım bayağı.
Evet tabii. Nasıl kontrol ettin? Öyle sorayım.
Yani benim kişiliğimden dolayıdır.
Evet, o da olabilir.
Bir de şey hani bazı kolejlerin falan denemeleri, sınavları olur ya. Ben beşten altıdan daha birkaç kez o tarz sınavlara katılmıştım. Hani biliyordum biraz o ortamı. Siz de belki yapabilirsiniz.
Ortam deneyimlemek çok önemli.
Evet. Hani dershaneden daha farklı. Direkt bir okula gidiyorsun ve orada giriyorsun sınava ya.
Ve hiç bilmediğim bir okul. Çünkü hani biz kolejde okumadık, anladın mı?
Evet.
Kolejde gidiyorsun ve bilmediğin bir okula girip denemelere girdiğinde İyi oluyor yani. Farklı dershaneler için de geçerli bu arada yani.
Hı hı.
Ama kolejlerin dershanelerindeki mesela denemeler ücretsiz oluyor. Direkt girebilirsiniz.
Hı hı.
İyi bir şey aslında.
Evet.
Herkesin en yapamadığı şey. Benim de hiç yapamam, beceremem. Matematiğin dönem başında nasıldı? Nasıl bir çalışma izledin? Yükselttin mi? Yoksa hep yirmide sıfır mı çekiyordun? Nasıldı yani? Matematikle alakalı bize biraz tavsiye ver yani. Ben bunu lisede de uygulayacağım çünkü senin tavsiyelerini şu an.
Yani tamam.
<laughs>
Şimdi de dönem başında matematik çok iyi. Çünkü hani ilk konumuz neydi unuttum ama ben biraz
Nasıl unutmuş olabilirsin? Ben unuttum da sen nasıl unutuyorsun?
şeydi galiba. Çarpanlar katlar.
Aa, EBOB EKOK mu?
Hmm.
Böyle çizgi mi çekiyoruz?
Evet evet.
Tamam be, o konum çok iyiydi.
Evet, o konuyu ilk başta hiç anlamadım açıkçası. Dedim bu ne böyle? <laughs> Sonra ama hani hoca anlatınca anladım iyice. Birazcık şöyle olduğunu düşündüm. Matematikte bir konuyu öğrenmeden önce ona ön yargılı yaklaşırsanız o konu olmuyor. Ben üslü ifadeler konusuna ön yargıyla yaklaşmıştım. Ne, ne bileyim, sevmiyordum o konuyu ve o konunun sorularını çözerken de zorlandım. Karekökleri görürken mesela dedim ki ben bu konuyu çok seveceğim, harika olacağım bu konuda. Ve kareköklerim belki de en iyi olduğum matematik konusuydu.
Her şey psikoloji ya gerçekten.
Tabii evet, hani kendinizi kodlamanız lazım ben bunu yapacağım diye, yapamasanız da.
<laughs>
Olacak çünkü eninde sonunda. Yani matematiğim çok dalgalıydı. Yılın başında güzeldi.
Ya.
Sonra işte dediğim gibi Mart'ta, Nisan'da hani L G S'ye kalmış bir, bir buçuk ay. Benim matematikte netim yediydi. Hani özdebir sınavları oluyor. Ben onda on üstü yapamadım sanırım. Çok. Ya belki maksimum on üç falan net yapmışımdır.
Gerçekten.
O da zor. Çünkü çözemiyordum.
Ba- Bakın bu da çok önemli bir şey aslında.
on beş sorudan fazla çözemiyordum.
Çünkü hocaların hepsi, yani bilmiyorum hani herkesin hocası farklıdır tabii ama bizim hocalarımız hem okulda hem dershanede olsun sürekli bir şekilde Özdevir'de ne yaparsan L G S'de onu yapacaksın.
Hı hı.
Özdevir'de ne yaparsan L G S'de ne yapacaksın ve bunu düşünüp girmeniz, yani hocalarınıza etkilenmeyin gerçekten. Ben bunu düşünüp girmiştim ve <laughs> daha da kötü yapmıştım. Zaten benim hani deneme netlerim çok iyi değildi o dönemde ve girince daha da kötü yapmıştım. Peki yükseltmek için neler yaptın yani? Böyle sadece konumu çalıştın, sadece sorumu çözdün, sadece zor kaynaklar mı çözdün? Neler yaptın?
Şöyle yaptım.
<laughs>
Bu işte iki hafta kalmış sınava. Benim netlerim on beşi zor görüyor. Sonra ben açtım tekrar bir konu tekrar yaptım. Mesela kareköklerde iyiyim dedim. Ona pek bakmadım. Eksik olan konuların üstüne gittim ben. Fende de aynı şekilde.
Hı.
Neyde eksiğim varsa onu yaptım. Ee, ilk tabii konulara bir tekrar baktım. Çünkü bazı sorularda konu eksikliğimden kaynaklanan yanlış oluyordu. Sonra işte bu e, Okyanus Master'dan çözmeye çalışıyorum. Zorluyor beni. Sonra ben dedim ki hani direkt L G S çıkmış sorular üstüne çalışayım. Sonra iki bin on sekiz L G S'sini çözdüm. Matematik kısmını fullemiştim onda da yani. Dedim hani bu sorular çok yapılabilir ama Okyanus Master'dakiler çok aşırı zorlayıcı. Ben bunu fark ettikten sonra böyle daha orta seviye olan kaynaklardan çözmeye başladım. Hem de bu eksik olduğum konular tamamlanmış oldu, böyle iyice oturdu. Hem de L G S sorularını çözebilecek bir seviyeye gelmiştim yani matematikte. Ve iki haftada hallettim yani. Yapılabilir bir şey.
Ya iki haftada halledebilirsiniz. Hiç çalışmayın dönem boyunca matematiğe bence. İki hafta kala çalışırsınız, bakarsınız.
Yok yok öyle değil. Çünkü tam olduğuma oturan konularım da vardı matematikten. O yüzden iki haftada halledebilmiştim.
Evet, mantıklı. Peki yani şey yaptın mı mesela hiç geçen senelerdeki L G S'lerin hepsini böyle alıp tek başına böyle önüne koyup çözdün mü L G S'deki gibi?
Hepsini değil ama iki bin on sekiz L G S'sini çözmüştüm. iki bin yirmi biri de çözdüm galiba. iki bin yirmide sözel kısmını mı ne çözdüm? iki bin on dokuza hiç bakmadım. Son hafta zaten dedim ben bunları çözmeliyim, kaldı elimde.
Ha.
Öyle yani. L G S sorularını görünce diyorum ki tamam ben bunu yaparım diyorum. O şekilde hani özgüvenim de gelmiş oldu.
Kendinizi şartlayın.
Kendime güvenerek girdim, evet.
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 <laughs> iki bin yirminin sözeli hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü ben girdim ama.
Ha şey, Türkçesinde ben bir soruda böyle arada kalmıştım. Onu boş bırak.
Benim onda iki yanlışa çıkmıştı. <laughs> Paragraf çözmek önemli mi? Paragraf mı, kitap okumak mı?
Şöyle bence, mesela bir kitabı elinize aldığınızda o belli bir konu üstünden gidiyor. Ama paragrafta böyle farklı farklı kitaplardan, bir yerlerden alıntılar var. Ve ben paragraf çözmenin biraz da o kısmını seviyordum. Çünkü hani birinde, yani mesela yirmi tane paragraf sorusu çözüyorsunuz.
Evet.
yirmi tane farklı kitaptan bir şeyler okumuş gibi yani.
Çünkü normal kitap okurmuş gibi değil.
Kendime kattığımı, evet.
Çünkü bir kitap okuyorsun, olay örgüsü var, karakterler var, ilgini çeken bir şeyler var.
Evet.
Ama şu an bu Y K S için de aynısı geçerli ki Y K S'de daha da abidik gubidik e, şeyler buluyorlar, paragraf soruları buluyorlar. Gerçekten böyle hani o paragraf sorusunu çözmekle kitap okumak aynı şey değil. Evet, anlamanı geliştirir. Kitap okudukça ben çok fazla kitap okuyordum. Paragrafı hızlı çözüyordum mesela arkadaşlarıma göre ama doğru yapıp yapmayacağım ne kadar çok paragraf çözeceğine bağlı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Bir de hani böyle bana bir şeyler kattığını hissediyordum paragraf çözerken.
Bir de soru sayısı işte. Haftalığa ekleniyor hemen.
Aynen, soru sayısı. Hani şey oluyordu bende yani kitap okumaya benim vaktim olmuyordu. İşte soru çöz, dershaneye git, okula git falan. Hani kitap okumaya vakit bulamıyor olabilirsiniz. Hani paragraf çözün, hem soru sayısı hem de kitap okumuş gibi oluyor bence. Bir on sayfa okumuş kadar oluyor.
<laughs> Mantıklı.
Ben öyle yapıyordum.
Buna benzer bir soru sordum ya. Moralini bozan denemeler oluyor muydu?
Hangisi? Ben anlattım, üç yüz kırk aldığım deneme. O benim çok moralimi bozmuştu. Çünkü onda da fende on doğru, iki yanlış, sekiz boş vardı. Matematik yedi doğru, on üç boştu.
Ay aklına, aklına kazınmış.
Sözelden de üç yanlış vardı. Evet.
Okul denemeleri nasıldı? Yani okulda deneme yapılıyor muydu?
Hı hı.
Okul denemelerindeki sıralaman nasıldı?
Bizim okulda bayağı iyi bir rakip vardı.
<laughs>
O kız hep birinci oluyordu hani. Yani evet, hep o birinci oluyordu.
Sen değil mi? O mu birinci oluyordu?
Ben sanırım ilk denemede ikinci olmuştum. Aramızda birazcık puan farkı vardı. Yani aslında benim netim onun, onunkinden daha yüksekti ama o işte matematiğini fullemiş. Ben matematikten iki yanlış yapmışım falan. Yani o şekilde o birinci oluyordu. Ben böyle işte üçe düştüm, dörde düştüm falan.
Böyle gidiyordu. Hani ilk beşte ya da ilk onun içinde kesin oluyordum. Sonra işte üç yüz kırk yaptığım deneme geldi. Ee, okulda on beşinci oldum onda sanırım. O kız yine birinciydi.
Gene iyi olmuşsun onda da ama.
Yani o biraz okuldakilerden <laughs> dolayı oldu.
Evet. <laughs>
Ee, sonra ikinci dönem ben bu işi üç yüz kırk yaptıktan sonra işte yükselişe geçti aslında. Hani iyice dibe vurdum, sonra yükselmeye başladım.
Herkesin bir dip anı oluyor çünkü.
Aynen oluyor.
Böyle gidiyorsunuz. Şöyle gidiyorsunuz. Bir yere yükselmeye başlıyor, seviniyorsunuz. Sonra oradan, o yükseldiğiniz yerden dibe çakılıyorsunuz. Sonra o dipten çıkmak ya da çıkmamak sizin elinizde kalıyor aslında.
Aynen. Sonra kızı işte birincilikten aldım. Ben birinci oldum.
Çak. Bravo. <laughs>
Sonraki denemelerde de kızı evet birinci yapmadık. Sonra işte L G S'de de ben okulda birinci oldum, o da ikinci oldu.
L G S'de nasıl oldu?
Onun da bir yanlışı vardı bu arada. O da matematikten olduğu için beni öne attı.
Evet, şimdi L G S süreci bitti artık.
Evet.
Liseye geçeceksin. Peki bunun için heyecanlı mısın? Yani evet, hazırlık okuyacaksın aslında.
Hı.
Normal liseye geçiş hani dokuzuncu sınıf.
Hı.
Ama yine de böyle genel olarak lise ortamı işte bunlar olacak falan, neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun?
Ya çok heyecanlıyım aslında. Pek belli edemiyorum sanırım ama ben bayağı heyecanlıyım. Geçen günlerde işte Galatasaray Lisesi'nin önünden geçtim. O kocaman kapısından içeriye baktım. Ve hani çok heyecanlandım. Görünce daha çok heyecanlandım. Çok iyi bir lise yani. O kadar heyecanlıyım ki. Bilmiyorum.
Değil mi?
Yani evet, merak ediyorum.
Neler olacağını.
Evet, arkadaşları falan.
Çünkü hem liseye gideceksin hem de gideceğin lise de Galatasaray Lisesi hani.
Evet.
Evet, benim soracaklarım bu kadardı. Yani genel olarak hani sizin ne düşünebileceğiniz, işte hani ben neleri merak ediyorum, hani yani L G S öğrencisi olsam, L G S'ye girecek olsam neleri merak ediyorum tarzında şeyleri e, Asya'ya sormaya çalıştım. E, yine yorumlarda eğer sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Çünkü Asya da cevaplar. Başka videolarda çekeriz. Hiç merak etmeyin. Yani L G S hakkında video isterseniz gelir. Çünkü yani Asya gibi bir nimeti bulmuşken kaçırmak istemeyiz bence. Evet, bu kadardı. Asya'cığım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim öyle.
Ben teşekkür ederim konuk olduğun için.
Bu benim hayalimdi biliyor musun senin videona çıkmak?
<laughs> Benim de hayalim Galatasaray Lisesi'nde okuyan bir arkadaşımın olmasıydı. Birbirimizin hayallerini tamamladık. Bravo. Tamam. Harika. Ee, o zaman başka söylemek istediğin bir şey var mı?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz varsa onu da aşağıda yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalımın videolarını da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye. Başardık. <laughs>
Evet. <laughs>